Selam dostlar, Manwe ikinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Saat sekiz buçukta toplanma alanı açıldı. Şöyle loncayı da yavaş yavaş alıyoruz. Kardeşlerimle de şöyle yavaş yavaş diziliyoruz beyler. Saat dokuzda hepimiz oyuna başlayacağız. Tekrardan selam dostlar. Saat dokuz oldu. Şu şekilde geldik. Bir tane çark paketimiz, ayrıyetten de bir tane Nirvana başlangıç paketimiz var. Ben yanlışlıkla on iki saatlik pa-, otomatik patronu kullandım. Bunu hemen, e, silip otuz günlüğü takıyoruz. Buff'ı da kullandık aksi gibi. Bunu da silelim. Buff'ımızı kullanalım. Battle Pass'i açalım. Zaten B P'den bağırma ilerliyor biliyorsunuz ki. Şöyle yedi yüz yetmiş yedi K bir hasarımız var. Daha skill'imi yakmadım. Skill'i de yaktığım zaman B M dört yüz K Vote ile beraber başlıyorum dostlar. Şöyle geldiğimde biraz çark çevirmek istiyorum. Önce on tanesini çevireceğim. Sonrasında ise tekrar elliyi sizle çeviririz. Şöyle otuz beş efsanevi gaya üç tane parçacık aldık. Bir tane evrim aldık. Oo güzel, bir tane güçlendirici çıkardık beyler. Bu çok tatlı oldu. Hem de iyilerinden çıkardık. on tane tılsım parçası, ekipman parçası, genç pet kitabı, balık saldırı aldık beyler. Saldırı değerini de buradan kazandık. Şu şekilde et canavar aldık. yedi bin beş yüz canavarı da buradan aldık. on tane çarktan çıkarabileceğimiz en iyi şeyleri çıkardık derken bir tane de ekipman efsun nesnesi aldık. Gerçi bunun içinde yanlış biliyorsam elli çark vardı. Pa-, Aa doğru, burada elli çark vardı beyler. Önce elliyi çevirelim, sıkışırsak bir elli daha çeviririz. Ben de diyorum basıyorum basıyorum bitmiyor, nasıl bir on bu. Şöyle devam edelim beyler basmaya, biraz hızlanalım. Bir, aslında bir kaykay çıkarsak çok tatlı olur. Pet güçlendiriciyle aldık şu şekilde. Ekipman parçası üç, tekrar çark anahtarı aldık. Bir daha aldık. Şöyle orta dünya parşömeni yumurta güç aldık. Skillimizi baştan bir yakalım. Bir daha çark anahtarı silah güçlendiriciyle aldık. Çok tatlı oldu. Saldırı bu, bu F şeyleri falan hep basıyorum beyler. Yumurta patron. Et canavar tekrar aldık. Biterse basarız. Ortak silah nesnesi. Balık canavar. Biraz hızlanalım. Belki bir kaykay çıkarırız. Herhangi bir şey çıkaramadık dostlar ekstra. Şimdi bence bu map'e tek atarız dostlarım. Hatta bir T sekiz yüz vurmaya başladık. otuz iki M vuruyorduk. Şöyle basamadıklarımız varsa onlara da basalım. Tekrar bir skill yakalım. Bakalım kaç vuruyoruz. bir T yüz seksen altı. Şimdi yirmi beş x'in canını merak ediyorum. Ben çok diyebiliyorum ama yine de bir bakmakta fayda var. iki yüz yirmi dört T beyler. İlk amacımız iki yüz yirmi dört T yapmak. Ben çok zorlanacağımızı düşünmüyorum bu kadar güçlendirici çıkarttıktan sonra. Şöyle başlayalım beyler. Hatta ben şeyimi alamadım, hırsımı. Bir kaykay çıkarmak için elli çarkı daha açasım var beyler. Şu elli çarkı da animasyonu hatta yine patlatacağım. Kostüm güçlendirici aldık. Çok güzel. Şöyle devam edelim. Biraz hızlı açalım. Belki bir kaykay alırız diye böyle hızlı açıyorum. Otobüs aldık. Onun haricinde ekipman efsunu aldık. Devam ediyorum. Herhangi bir şey alabilecek miyiz bakalım buradan da. Kaç çarkımız kaldı? on dört adet çarkımız kaldı son.
Buradan kutsama ikiye aldık sanırsam. Evet, buradan bir canavar kazandık. Bu da güzel. Herhangi başka bir şeyimiz var mı? Perm bileti aldık. P yüzü aldık. Güzel. Skillimizi güçlüyken açalım bir yandan. P yüzünü de basalım. Hafif adımımızı başlat. Hafif adımımızı bastık. Şu an iki bin üç yüz kırk beş S T R alıyoruz. Güçlü olan bütün her şeyi basacağım dostlar. iki bin üç yüz kırk beş hala. Şöyle tekrar yaktığımda skillimi iki T dokuz yüzlere kadar hasarı çıkarttık bile, daha hiç sandık açmadık. Şurada da ufak bir buff'ımızı silelim. Tekrar açalım. dört T yüz altmış dokuz M vuruyoruz. Dostlar şöyle geldim tekrardan, diyeceksiniz ki kardeşim sekiz T üç yüz nasıl ya? Zaten videoda görmüştünüz. Ufak e, boss'tan bir pasif master yüzüğü attı. Onu pasifini M skill yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan on bin metin canavar, on bin metin aldık. Şöyle beş bin beş yüz bir sandığımız var. Hemen açalım. Derece meyvemizi bir okuyalım. Hasar sekiz. Hasar şu an sekiz T dokuz yüz beyler, beyler. Şöyle gelelim simya marketinde açalım. Bir tane simya alabiliyoruz zaten. Simyamızı aldık. P V M Berserker ve saldırı değeri veriyor şu an kendisi bize. Simyayı da bastık aynı zamanda. Şimdi sistemlerden düşürdüklerimiz var. Bir tane ruh taşını ilerlettik. Şöyle ilerletebildiğimiz var mı? Element yok. Palantir. Palantir için şu sandıkları açmamız lazım. Hemen bir palantirden bir, iki yükseltebiliyor muyuz? Maalesef. Level iksirlerimizi okuyalım. Ayrıyetten şöyle gelelim. Bir tane daha vardı sanki. Parşömen ilerletelim. Başka da ilerletebildiğimiz bir şey yok. Şu an beyler hasar yirmi altı T'lere dayandı. Görmüş olduğunuz gibi. Yani ilk dakikalardan fenasal bir şey yaptık. on ikinci gözüküyoruz şu an ama yani on ikinci gözüktüğümüz hasar dört T beyler. Birazdan şuralara geleceğiz. Siz de göreceksiniz. Şimdilik kaçıyorum. Tekrar geleceğim. Dostlar şöyle tekrardan geldim. beş bin üç yüz bir metin sandığımız var. Hemen patlatalım. altı K şuradan. Şu bir altı yüz de palantir küremiz var. Ayrıyetten de ek şişesi iki yüz altmış iki. Şuradan levelimizi de aldık. Boss'u da sizlerle beraber bir keselim. Bayağı zor kesiyoruz bu arada. İçinden bir drop alırsak sevinirim açıkçası. Epey güzel droplar var. Bakalım şuraya bir şey düşecek mi? Herhangi bir şey alamadık ama şans çantası. Bizde olanlardan biri çıktı. Şöyle beş tane B P jetonumuz var. Bir sistemlerden B P'yi bir kere ilerletmekle başlayalım. otuz sekiz T beyler şu an hasar. Şöyle geldi, şöyle gelip Palantir küresinde bir kere ilerletiyorum. kırk bir, kırk bir T'ye kadar görüyorum. Marketi açtığımda iki tane simya alacağım. Malzemosum var. Şöyle gelip iki tane simyamı da patlatıyorum beyler. Geldiğimde bastığımda bakalım hasar kırk dört T'lere kadar çıktı. Şimdi bizim ne eksiğimiz var? Evrimleri bir tanesine bastım beyler. Şöyle gelip cila atmak istiyorum itemlerimi. Buna da atalım. Gelip cilanın birini buna atıyorum. kırk beş T sekiz yüz oldu. Cilanın birini de buna atıyorum.
kırk yedi T otuz iki M'lere kadar gördük beyler. Çok güzel, çok temiz bir hasar. Şöyle hatta biraz daha açalım. bin doksan dört levele kadar gördük. elli T hasarı da gördük diyebiliriz. Bu hasarla birazdan çıkacağız beyler. Hasarımız gayet iyi beyler. Birazdan da zaten çıkacağız üst map'e. Şöyle B P üç tane daha geldi. üç B P'mizi daha verdik. elli beş T'yi gördük. bin metini de buradan aldık. elli altı T sekiz yüz diyorum beyler size. elli yedi T'lere kadar hasarımız çıktı. Ben şimdilik kaçıyorum beyler. Bir sonrakinde yirmi beş x'e çıkmak için hazırlanacağım. yirmi beş x'e çıkabildiğim zaman geri geleceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Selam dostlar. Baba tekrardan geldi. Şöyle bir on K sandığımız var. on K sandığı açıyorum. Şöyle içinden çıkan on iki K dereceyi bastığımda seksen beş T. Ayrıca bir nokta sekiz K bir gelişim sandığım var. Level iksirlerini bastığımda yüz altı T'ye kadar hasarımı arttırabiliyorum. Şöyle yeni bir boss geldi. Bu boss'u kesebilecek miyiz? Can yenilediği için kesemiyoruz. Şimdilik bu bur-, burada bir dursun. Biz metin farmı yapmayalım. Eğer ki şey olursa, hasarımız yeterse keseriz kanka. Şurada on tane sandığı da açtık. Ayrıyetten beş tane şeyimiz var. Evrimimiz var. Evrimlerin hepsini basalım beyler şu şekilde. Evrimleri de bastık. Biten bir şeyimiz var mı? Sanırsam yok. Sistemlerden B P'yi ilerletebiliyorum. Şu şekilde B P'yi bir kere ilerlettim. Ayrıyetten palantir küremiz var bayağı bir. Bunları da ilerletelim sizlerle beraber. Baktığımda herhangi başka bir şeyim kalmadı. Şöyle vurduğum zaman yüz yirmi altı T kadar vurabiliyorum. Şöyle gelip tılsımlar penceresini açıyorum. Bir kere buz deliğine artı basacağım. Refine kısmını açıyorsunuz beyler. Ben yüzde kırklık ritüel kullanacağım. Çünkü yanma riski var bunun. Buradan da bir on P V M Berserker aldık. Hasarımız şu an yüz otuz T L'li kadar gördü. Eksik olan simyalarımızı alalım bir yandan. Şöyle baktığımda ametist alabiliyorsam, gerçi yok. üç, iki tane simya alalım. Böyle daha dolu gözüksün. Safir'i aldım beyler. Ayrıyetten Grena'yı aldım. Bunu da etkinleştirdim. Şöyle bir hasarıma bakıyorum tekrar. yüz otuz beş T. Şöyle ekipman efsunlarımız var. Aslında bir ekipman alıp bunları kullanabilsek güzel olacak. Bakalım üç tane bundan, üç tane bundan, yedi tane bundan var. Şu anlık ekipman alamıyoruz ama alabildiğimizde bunlarla epey bir hasarımızı arttıracağız beyler. Şimdilik yüz otuz beş T ile kaydı kapatıyorum beyler. Artık bir sonrakinde, <laughs> her seferinde bir sonraki diyorum ama <laughs> artık bir sonrakinde inşallah yirmi beş x'e çıkacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Dostlar tekrardan selam. Şöyle geldim. Bakalım ne kadar sandık kasmışız. dört bin yüz elli. Fakat sandıktan ziyade şöyle bir güçlendirici başlık çıkardım. Bunu taktığım zaman zaten şu an yirmi beş x'e tek atabiliyorum. Ayrıyetten de hasarımı iki yüz otuz bir T L'ye kadar çıkardım. Şu, e, B P'den gelenler sayesinde B P görevlerini ilerletelim. Aynı zamanda Palantir görevini ve levelimizi de biraz arttıralım beyler.
Şöyle baktığımda beş bin dört yüz korum var. Bir, bir tane ametist çekmek istiyorum. Ametisti çektiğimde tek de altıda altı yakalıyorum beyler. Çok güzel. Bunu da etkinleştirdiğimde hasarım iki yüz doksan sekiz T L'lere kadar çıkıyor. Bununla birlikte yirmi beş x'e çıkabilirim demek. Şöyle yirmi beş x'e gidelim. Bundan sonra ben spontane bir şekilde aynı bir oyuncu oynarmış gibi gelişim yapmaya devam edeceğim. Büyük gelişimlerde tekrardan karşınıza çıkacağım. O yüzden şimdi mesela hasarım iki yüz doksan dokuzdur. Bir sonrakinde bir K T niye yaptın kardeşim demeyin. Bunu da önceden söyleyeyim. Şimdilik görüşmek üzere dostlar. Dostlar tekrardan geldim. Hasarımız şu an iki K T üç yüzlere kadar dayandı. Şöyle neler yaptık? Biraz çark çevirdim açıkçası. Şöyle geldiğimizde üç beş tane daha güçlendirici çıkardık. Birini Metin'den attı bu arada. Şuradan bir iki tanesini de buradan elde ettik. Başta da zaten boss'tan elde etmiştik dostlar. Bir de ayrıyetten kadeh aldık. Şimdi yüz K sandığımız var. yirmi beş x'e çıktığımızdan beri biriktirmişiz. Şöyle sekiz K'da bir gelişim sandığımız var. Önce bunu açıp levelimizi bir basalım beyler. Şöyle geldiğimiz zaman yüz yirmi dört K dereceyi de okuyorum beyler sizlerle beraber. Hasar sekiz K T'lere kadar gördü. Ayrıyetten şöyle gelip simyalarımızı bir adam edelim sizlerle beraber. Marketi açıyoruz. Beyler şöyle hepsini altıda altı yakalamamız gerekiyor. on x'imizi mesela altıda altı yakaladık. Şöyle Grena'yı çıkaralım, bir de Grena'yı deneyelim, altıda altı çık- getirebilecek miyiz? Şöyle Grena'ya baktığımda yok. Evet, Grena'yı da altıda altı yakaladık. Grena'mızı da hemen takalım. Neden takamıyorum? Grena'yı da şöyle taktık. Ayrıyetten kendimize bir de safir çıkarmamız lazım. Safiri de altı altı getirdik. Yeşimi getirmeye çalışacağız şimdi. Yeşim hala gelmedi. Deniyoruz. Gelmiyor. Gelmemekte diretiyor. altıda altı geleceksin. Geldi. Şöyle Yakut'u da deneyelim. Bu da tekte altıda altı geldi. Bu da tekte altıda altı geliyor dostlarım. Şöyle U'dan bir otomatik avımızı kapatalım. Şöyle altıda altı getirdiklerimizi hemen çıkartıp yeniden takalım. Ayrıyetten ama sisimize de bir, pardon bütün simyalarımıza da bir artı bir basalım dostlar. Şöyle altıda altı getirdiğimiz simyaları çıkarıp ayırıyorum bir kenara. Hangisi altıda altıydı? Şu altı. Şu zaten altıda altıydı. Tekte yakalamıştık. Şurada bu altıda altı. Burada şu altı. Burada da şu altıda altı. Şimdi marketi açıyorum dostlar. Alabildiğimiz kadar alacağız bundan. Galiba on iki, on üç tane mi? on iki tane alabiliyoruz. on iki tane aldık. Arındırmayı bir açalım. Hepsini önce artı bir basacağız. Bu da ne demek? yedi tanesi zaten gidecek demek. Bu nereye geliyordu? K envanterine geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, K envanterinde buraya geliyormuş dostlar. Şöyle bir, bir tane artı buna bastık. Çıkaralım. Bir tane artı buna bastık. Çıkaralım. Bir tane artı buna bastık. Çıkaralım. Ayrıyetten hemen simyalarımıza artı basmaya devam edelim. Buna da artısını bastık. Yeşimimize de artısını bastık. Şöyle Yakut'ta buna basmayacaktık. Pardon, şuna basacağız. Şöyle Yakut'umuzu da çıkaralım. Buradan bunu da basıyoruz. Şimdi geldiğimiz zaman amasisimiz kaldı. Amasis'e de artı basmaya devam edelim. Şöyle her bastığımızda aynı oranların iki katını alıyoruz. Artı ikiye tekrar düşürdük. üçe getirdik. dört olursa sevinirim. Güzel. Artı dört yaptık. Şimdi simyalarımızı geri takabiliriz dostlar. Şu şekilde simyalarımı geri taktığım zaman hasarımıza tekrar bir bakalım. En son sekiz K T gibi bir şey vurmuştuk zaten.
Ee, ne vurmuşuz? sekiz K T yüz yetmiş dokuz T vurmuşuz. Şu an on K T yedi yüzlere kadar simya ile hasarımızı çıkardık. Şimdi de reliklere artı basalım dostlar. Şöyle geldiğimiz zaman buz reliğine ben zaten bir tane artı basmıştım. Şimdi toprak reliğine bir tane basalım. Hatta iki tane buna basalım. Bir tane de buna basalım. Şu şekilde reliklere artı basmayı da bitirdik. on bir K T'ye kadar çıktı hasarımız. Sistemlere geldiğimde Palantir küresini epey bir ilerletebileceğim. Palantir'i ilerlettim. B P'yi ilerletebiliyorsam ilerleteceğim. Tekrar bir on x düşürmüşüz bu arada. Bunu da satacağız. Şuradan element sistemini de bir kere ilerletelim. Mitril ruh taşını da ilerletebiliyormuşuz. Ruh taşını da bir kere ilerletelim dostlar. Şu an hasarımız on altı K T. Yani dokuzuncu boss'u kesemeyiz ama sekizi rahatlıkla keseriz bence. Hatta dokuzu da kesebiliriz. Bir dokuzu da deneyelim beyler. Yerden farmladığım için zorlanıyorum ama yerden de keser. Şöyle ben bineğe bindiğim zaman çok daha hızlı keseceğim muhtemelen. Aynen öyle. Bineğe bindiğimizde onuncu boss'u da keseriz diye düşünüyorum. Onu da çağıralım. Bu boss'ları şimdilik binekte keseceğiz. Daha sonrasında bunu hallederiz dostlar. Şöyle bu boss'u da kestiğimizde kaykayımı tekrardan basıp devam edeceğim. Ha kaykayla zaman kaybediyorsun kardeşim falan filan diyebilirsiniz ama yani yapacak bir şey yok. Şuradan bir tecrübe yüzüğü alırsak açıkçası çok güzel olur beyler. Gördüğünüz gibi dropları zaten on numara. Şuradaki tecrübe yüzüğünü çok istiyorum açıkçası. Herhangi bir şey alamadık. Şöyle yerden farmlamaya devam edelim. Şu an beş bin yüz leveliz beyler. Levelde de sıralamaya bir bakalım. Sıralamada var mıyız? Sıralamada muhtemelen şuralara falan geleceğiz. Şu an yokuz ama. Kahpe Luna varmış. Şurada bir tane <laughs> direkt nick dikkatimi çekti beyler. Palantir'i ben ilerletemiyorum ama üç bine kadar gelmiş. O yüzden ilerletemiyoruz dostlar. Şimdilik görüşmek üzere diyelim o zaman. elli x'e tek attığımızda zaten bu videoyu kapatacağım. İkinci videoya başlayacağız. Görüşürüz dostlarım. Selam dostlar. Tekrardan geldim. Şöyle iki yüz altmış dört K sandığımız, on altı K gelişim sandığımız var. Şunları bir açalım. sekiz K X şişemiz var. Ayrıyetten de nerede ben mi göremiyorum? Gerçi sandık açmadık. Şöyle derece meyvelerimizle başlıyoruz. yüz on yedi K T'ye kadar hasarımızı çıkardık beyler. elli iki K T vuruyorduk zaten. Şöyle sekiz K leveli de bastığımızda iki yüz yetmiş dört K T'lere kadar gördük. Yanlış duymadınız. iki yüz yetmiş dört K T. Şöyle bir tane ortalama şans küresi çıkardık. Bununla hemen gelip bir ekipman mağazasından ekipman almak istiyorum. Kara ejderha sandıklarını açtım. Ee, kılıç alacağım beyler. Sürekli tek atabildiğimiz için zaten bizim için yeterli olacaktır. Şöyle öncelikle bunu bir üstümüze takalım. Bir gelelim, e, efsununu arttıralım. Şöyle efsunlarını fullleyelim. Buna herhangi bir şey getirmeye gerek var mı? Şu anlık gerek yok. doksan altıyı yakaladık. Bunun sayesinde hasarımız üç yüz altmış beş K T'lere kadar çıktı. Şöyle geri kalan ekipmanlarımızı da alalım ki bunlara, e, işte ekipman efsunlarını atabilelim. Bizim kolyemiz yok. Bilekliğimiz yok. Ayakkabımız yok. Ayakkabıyı alamadık zaten. Kolye ile bilekliği takıyorum beyler. Şöyle geldim kolyeye. Efsununu arttırmaya başlıyorum.
Efsunlarını beşe çıkardıktan sonra birer tane atacağım. seksen bire yirmi dokuz çok. Şöyle tekrardan arttırıyorum beyler. Arttırmalarını attığına gelip şu şekilde e, ekipman efsunlarını da atıyorum. beş gelmiş, bunu direkt değiştirelim. kırk sekiz yakaladık. Şu şekilde dört yüz elli dokuz K T vuruyoruz. elli x'e tek atmamıza çok ufak minik kaldı. Şöyle gelelim sistemler penceresini bir açalım. B P'yi ilerletelim. Öncelikle parça ilerletebiliyorsak bir kere parça ilerleteceğim. İlerletemiyoruz. Palantir küresini ilerlete-, ilerletebildiğimiz kadar. Şu şekilde mitril herhangi bir şey var mı? Savaşın parşömenimiz varmış. Parşömen var. Şu şekilde ilerletebildiğimiz kadar ilerlettik beyler. Hasara baktığımızda altı yüz yirmi K T'leri zaten gördük. Bu sayede artık elli x'e tek atabileceğiz. Şimdi yapmadığımız tabii ki çok şey var. Ama bence artık elli x'e tek atabildiğimiz için videoyu kapatalım dostlar. Bundan sonrasına ikinci videoda devam edeceğiz. elli x'e şu şekilde sizlere tek atabildiğimi de göstereyim. Şöyle elli x'e de artık tek atıyoruz dostlar. Burada farmlamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.